Günaydın. Bütün erken uyanmalarımı unutun. Çünkü o kadar erken uyandım ki sesim dahi çıkmıyor. Saate bakın. Ve tarihe bakın. Zafer Bayramımız kutlu olsun. Beni bu saatte uyandırıp evden çıkartan güç sapa gidecek olmak. Yüzümü yıkadım ama hiçbir şey ifade etmedi benim için. Bir güneş korumalı, bir güneş, güneş koruyuculu allık süreceğim. Beynim çalışmıyor tabii ki de şu an. Normalde de az çalışıyor. Dedim ki bugün vlog çekeyim. Madem bu kadar erken uyanma teşrifinde bulundum. Teşrif miydi o? Ay gözümü açamıyorum. Bu arada kameramı götürmeyeceğim. Telefonla çekeceğim. Çünkü kameramı riske atmak istemiyorum. Daha yeni kavuştum ona. Makyajımız bu kadar tabii ki de. Başka bir şey beklemeyin yani. Aha da şu ikisi. Kırmızı bandana takmak istiyordum bugün Zafer Bayramı özel. Bulamadım evde kırmızı bandanamı. Böyle bir çanta aldım yanıma. Biraz dolu. Ne bulduysam attım içine. Karanlıkta video çekmeye alışık değilim. Bunu sürekli ışıklarımı açacağım ya. Sabah çok ses yapmamak için espressomu geceden çekmiştim zaten. Şimdi buz ekleyeceğim buna sadece. Ah. Sığmadı. Çalışır mısın artık? Üstüne bu sefer yulaf sütü değil de normal su ekleyeceğim. İnşallah evde unutmazsam kahvem de hazır. Bir de yanıma YAMUR koduyla indirimli protein bar alacağım. Bir tane çilekli alacağım. Kaan'la zaten bölüşürüz. Bir tane de tiramisu alacağım. Kaan ne zaman gel? Bu arada Kaan'la gidiyoruz. Salondaki favori yakın arkadaşım. Cansu'dan sonra. Cansu, seni seviyorum. Motora bineceğim için yolda bir şey çekemem. Ayrıca çantam niye bu kadar dolu? Zafer Bayramımız tekrardan kutlu olsun. Video belki beş, belki on, belki sekiz kere söylerim. Çünkü ben attığımda çoktan geçmiş olacak. Ama kutlamadım sanmayın. Hiçbir milli bayramı, hiçbir milli günü unutmam. Kutlamadan geçmem. Artık denizde görüşürüz.
Ben sen bir sene vlog çekiyoruz.
Tamam, çekiyorum.
Peki ben terliklerimi kaybettiğim için ayakkabı giyiyorum ben şu anda.
Nasıl yani?
Kaybettim.
Hocam squat sekiz çarpı on iki. Hadi yapabilirsin. Ben bu yüzden kalkmayı denemedim.
Ya harbi zor bu arada.
Dört kere falan düştüm ben saydım.
İki düştüm, abartma.
Üç düştün.
Hayır, iki.
Üç.
İki.
Keşke hepsini çekseydim ya. Düştüm bu arada bayağı.
İki. Düşmedim bu arada ben. İki kere düştüm.
Düştüm bak, kalkamadım. Salonda yaparsın yüz kere squat, burada kalkamazsın işte reis.
Bir şey mi? Harbi çok zor bu arada.
Reis. Bak ben bir kere denedim, bir daha denemedim hayatımda. Çünkü yapamayacağımı biliyorum.
İki board'u birbirine bağladık. Benim ayağıma bağladık. İki board'u çekiyorum. Yağmur yanında şey yapıyor. Yoruldum. İki board'u da ben çekiyorum halbuki.
<laughs> Ben bunu koymayacağım. Ben bu işi yapmak istemiyorum.
<laughs>
Benim boardumda niye taş var ayrıca?
Bilmiyorum.
Çok hızlı döndük.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Ama güzel bir aktiviteydi. Benim saçım ne halde ya?
Benim saçıma bakar mısın?
Niye buraya geldik biliyor musun?
Neden geldik buraya?
Motora binmeyeceğiz.
Ne yapacağız?
Bekle.
Ben kahve içeyim o zaman. Kahve içmeye gidiyoruz ve kahve içiyorum.
Sen kahve iç.
Peki beni böyle hangi kafe alacak?
Antalya'dayız ve Beach Park'tayız.
Doğru söyledim bana. Bakar mısınız? Akmadı neyse.
Aktı bu arada.
İnsanlar görmedi ama.
Sapta olduğu gibi burada da her şeyi bana kilitledin. Bak sabı büyük ihtimalle koymayacak. Dedi ki Kaan ben sabı yönetemiyorum. İki sabı birbirine bağladım. Ayağıma bağladım. İki sabı götürüyorum Yağmur'un gittiği yere. Yağmur şey yapıyor. Kaan ben yoruldum. Üstte bir de, üstte bir de hani vlog çekelim falan onlarla uğraşıyoruz.
Yoruldum ama. Yorul. Ayrıca bir şey diyebilir miyim? Çantamla şortunun rengi uyumlu diye verdim. Bakın.
Yalan bu arada. Komin çek.
Terliksiz de gelinmez bu arada yani.
Yağmur bir yere like atak çıkmış yapıyor. Atatürk falan diye bağırıyor.
Ben buyum. Yürütüyor beni bu sıcakta.
Sen köpek balığını gördün.
Niye bu havada? Bir de yani motora ters istikamette yürüyoruz anladım yani. De güneşte.
Bak sabah saat dokuz. Birazcık enerji, birazcık, birazcık şey yap.
Sabah saat dokuz. Bak enerjik olmama sebebimi sen söyledin. Sabah saat dokuz.
Bak birazcık şey yapalım. Ama bak sabah dokuz. Kendine vakit ayırıyorsun. Birazcık yürüyüş falan yapıyorsun. Ne bileyim fresh bir şeyler içiyorsun. Sohbet ediyorsun.
O sırada ben. Neyse terliğim çok tatlı.
Yani böyle bak olaya. Birazcık mutlu.
Bakamıyorum tam. Saat sabah dokuzdan sonrası yok bende.
Milkshake sever misin?
Hayır.
Tamam.
Niye? Milkshake milkshake.
Bedava milkshake'im var sana aldım. <laughs>
Senin üç günde bir mi? Neden McDonald's'ta reklam değil? <laughs> Bedava bir şeylerin oluyor.
Ben birazcık takipçi kazanayım, McDonald's'tan sponsorluk alacağım.
Aynen alırsın. McFit eğitmeni olarak.
Şu an şu an aldım. <laughs> Şu an aldım.
Şu an aldım bak. Yani alman senin imajın için kötü olabilir bu arada.
Niye?
Ne yapacaksın? Üyelerine McDonald's mı?
Evet.
Diyeceğim ki Kaan Mekon.
Neyse bu yürümenin şerefini al. Kombinin uyuyor diye. Aa uyumuyormuş artık.
Bir şey olmaz.
Neyse yapacak bir şey yok.
İnsan gördü bir de evsiz.
İnsan olduğunu anlamadım. Ben oraya eşya koymuş yüzen birisi var sandım.
Diyor ki ay diyor burada insan nasıl uyuyor falan yapıyor. Ay insan var mı? Dedim ki orada insan var Yağmur diyorum. Ay o nasıl insan falan yapıyor. Adam da uyuyor yani, battaniye falan örtmüş üstüne.
Ama ben bağırarak konuşuyorum. Albümü de geçtim ama bizim çıkardığımız taş seslerine nasıl uyumaya devam edebilir bir insan?
Adam evsiz çünkü uyuyor, adaptasyon sağlamış.
Bıraksaydım ben de uyuyacaktım.
Para verdik uyumaz.
Vermeseydik uyurdum.
Evet.
Gelmezdim bu arada.
O yüzden ben de bir plan yaptığın anda o plan olur. Haberin olsun yani. Bana şey deme, kahve içelim dedikten sonrasında bir gün deme. Çünkü yarın kahve içmiş olursun.
Çok sosyalsin. Ben adapte olamıyorum bu kadar sosyal hayata. Ben değilim sosyal falan.
Dur lan kamera lan.
Neden bu görevler hep benim?
Kral geri döndü arkadaşlar, selam. Ben geldim geri, belki özlemişsinizdir. Bir tane söylenen kız çocuğu var burada. Sürekli söyleniyor. Yapması gereken tek şey şu tavukları doğrayıp şunu izleyerek paketlemek. Ama onu yaparken bile söylenmeye devam ediyor.
Neden bu sürekli? Ay kan var. Niye sürekli bu işi ben yapıyorum?
Yap şu işi ya. E ne yapacaksın?
Poşet aç bana. Hiç kimse bana böyle yardım etmiyor.
Sana o kadar yardımcı oluyoruz biz zaten. Sen de ne yapacaksın? Bizim için tavuk kesip fırlat, ne olacak abim ya?
Hiç mutlu değilim şu an.
Sana klima açayım mı?
Açma.
Niye?
Gerginliğim azalır belki.
Döveyim mi seni?
Şu an gerginliğimle mutluyum.
Belki ama beni alakadar etmiyor senin gerginliğin. Önemli olan tavuğumu yiyeyim. O bana yeterli. Tavuğumu yemek istiyorum sadece. Hayat zor. Evimden çıktım geldim bu tavukları alıp geri götürmek için. Şimdi Yağmur'dan çalabileceğimiz bir gelmişken bir tişört falan var mı diye bakacağız. Çünkü üstümdeki tişörtü çok sevdi ve istedi. Bunlar giyinmez, bunlar giyinmez. Bu kız giyinmeyi pek bilmiyor ya. Güzel şeyler yok. Ne?
Birisi niye bağırıyor? Birisi bana niye bana yardım etmiyor?
Burada tartışıyorlar.
Çöp poşeti açmak ister misin mesela anneciğim? Çöp poşeti.
Herkes gergin. Burada benim tombalam var.
Başıma vurma oğlum ya, dur.
Niye? Ne olacak ya?
Vertigom tutuyor.
Oğlan çocuğu küçük bir çocuk gibi hissediyorum kendimi. Oyuncak gibi.
Poşet. Poşet tamam.
Bu da poşet diye oluyor. Suratını, suratını.
Dur ya, fare düşüyor. Bak elim kirli, dokunurum sana. Bak elim tavuklu.
Oğlum beni korkutamazsın lan.
Aa!
Ben şu dolabın içini ayarlayayım.
Böyle bir işler işte. Bu kadar. End of story.
Niye en kolay işi seçiyorsun şu an? Poşet açman gerekiyor bana.
Abi ne iş yapıyor acaba? Poşeti niye ben açıyorum?
Kameramanım ben çünkü.
Başka bir iş yapamam şu an. Şişman çıkıyorum kamerada diyor. Bir bakın dombik dombik.
Çekme beni.
Anne dediğiniz dombik olmaz mı zaten?
Bakın şans tavuğu.
Hayır, ben diyete başlayacağım.
Bakın.
Diyete başlayacağım diyor.
Bak şans tavuğu kalpli. Ay tutamadım bir saniye. Kalpli tavuk.
Dur poz ver. Onu şey yapayım ben. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Tamam.
Kalp oldu belli oldu mu?
Bunlar sporcu ama beni zayıflatmıyorlar ya.
Arkadaşlar yıllardır spor yapıyorum. Şöyle kırk beş santim bir kolum yok. Şöyle kırk beş santim bir kol. Baksana şu kolun güzelliğine. Bir dakika dur bakayım. Şöyle hafiften kaldır. Şu tut bakayım iki dakika şöyle. Ya tut. Elimde kamera var tutam. Ya tutsana şunu.
Tutmayacağım ya. Uğraşma benimle.
Ya dur iki dakika havada ya. Dur ya. Dur.
Fark ettiysen bana yaklaşmayıp orada.
Bu da bu da anasını <laughs> bu da anasının kızı.
Ya benim kolumu çekme. <laughs> Bakma dikkat et.
O da e, bıçak da gelmiyor bak dur.
<laughs> Ya gitsene şuradan. Fark ettiysen benden uzakta açıyor poşetleri. Ne var yani gerginsem? Ya yapma.
Anasının kızı bunda da var.
Yapma.
Öyle yani.
Kendini çekmek ister misin biraz?
Hayır.
Ne yapıyorsun şu an?
Kameramanım kızım, sen vlog çekerken herkes zaten senin kanalın, ben ben ne yapacağım?
Doğru. Ben sabah sapa gittim biliyor musun? Bu videonun başında.
Nereye?
Sap yaptım ben.
Tamam.
Sen evde yatıyordun, ben dört buçukta uyandım.
Beni hiç alakadar etmiyor, evet. Başka?
Başka bir şey yok. Başka bir şeyim yok.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun? Bayağıdır görüşmüyoruz.
İşe gidip geliyorum. Geziyorum.
Evet fark ediyorum.
Spora gidiyorum.
Fark ediyorum.
Tekrardan diyetime
Bu arada ben de bugün başladım. Bak orada tavuk pilavım hazır.
odaklandım ama ulan kamera oraya çekmiyor, dur.
Ben ne zaman başlayacağım?
Heh.
Bak tavuk pilavım orada hazır.
Heh. Bak göbeğimizi eritmemiz lazım. Şu kaldı bir.
Anne şunları da açabilirsin.
Şu kaldı. Suyu at. Yarışma fiziği.
Peki Eylül'de Peki Eylül'de İzmir'de miyiz?
Ben bu sporu dokuz yıldır yapıyorum. yüz karasıyım bu sporun. Neredeyiz?
İzmir'de. İzmir'e gidiyoruz.
Bilmiyorum ya. Ben gelmem herhalde. Ne yapacağım? Hem erkeklere o kadar kas yakışmıyor zaten. O yüzden yani gelip görmek.
Asıl kadınlara kas yakışmıyor.
Kadınları izleyelim o zaman.
Erkeklere yakışıyor, kadınlara yakışmıyor.
Seversin sen.
Kadınları, kadınlar da kaslı ki orada.
Anne dur bir poşetleyeyim belki yeter.
Kadınlar da kadınsı olsun yani, erkeksi olmasın.
Kadın tombik olacak, tombik olacak böyle.
Kadın dediğin kadın gibi olsun. Kadın dediğin erkeksi olmasın.
Evinde oturacak, yemeğini yapacak. Ya abi. Ya abi. <laughs> Koymayacağım ki buralara. Ha ha.
<laughs> Ben edit yapmayı bilmiyorum.
Ha, ezik ben biliyorum. Kaça kadar buradasın? Bir şey değil mi? Tadı çok iyi. Ben muhallebinin bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim.
Bugün dolabımızda ne var? Onları çekeceğiz.
Dolabımızda ne var? Benim oradaki bak öğünüm var orada benim.
Ya çekme diyorum sana beni ya.
Yağmur Oda vlogu yapalım.
Hayır odam dağınık.
<laughs> Uf ya. Hiçbir şey yapamıyorum ya ben bu evde. Ev vlogu yapalım o zaman.
Hayır ya, elinde de alaka.
Ya uf ya, evde yapamıyoruz ya. <laughs>
Senin evinde yapalım.
Ya bir şey vlogunu yapamıyor. Cici Bebe vlogu.
Senin evinde yapalım. Cici Bebe vlog yapmaz, ağzı düşüyor.
Reklam.
Reklam Cici Bebe.
Kahve vlogu yapalım.
Kahvemi içebilirsin.
Muhabbetim çok keyifli değil benim. O yüzden muhabbet etmeyi fazla sevmiyorum.
beş yüz elli beş yüz elli poşetledim. Çek çek. Bana zaten video lazım.
Çekiyoruz işte. Gerizekalı, başka ne yapıyoruz?
Ha, bitirdin sandım, pardon. Pardon, kahvem güzel olmuş mu?
Ben Yağmur Şimşek vlogu izlemeye gidiyorum. Oğlum bu kamerayı ben bir çözemedim ya. Bak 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 salağa bak bak. Oraya dedi lan şuraya. Ha.
Zaten üç saat mi kalacaksın denizde?
Evet.
Vay
Bir akşama kadar kalacağız.
dokuza kadar zaten gelip duş almamız için bizim yedide gelmemiz lazım.
Akşama kadar pişersin lan denizde. Denizin içinde.
beş kişi duş alacağız zaten.
Ha.
İzlemeyenler varsa videoya <laughs> şuradan ulaşabilir. <laughs> Buraya şey koy yavrum. Bu videonun şeyini koy. Ulaşabilir. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Çok eğlenceli insanlar değiliz ama yine de siz izleyin. Tamam mı? Hadi görüşürüz. <laughs>